Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane hesap boşaltma videosu çektim. Orospu çocuğu bir ses kaydımı almamış. Ses gelmiyor videoda. 6 tane kadar çıktı arkadaşlar. Bir de CL'ler falan çıktı. Depo falan çıktı. Gök çıktı. Onları boşaltıyorum. Yeniden hesap boşaltmaya başladım bu arada. Açıklamaya Discord sunucumu bırakıyorum artık. Sunucu açacağım. O sunucuya gelin, sticker almak isteyen varsa bana Discord ticket açıp yazsın bundan sonra. Discord'dan yazmasın kimse, engellerim valla. Bir de boş olan alacaklar da ticket açmasın. 70 TL diyorum arkadaşlar. Belki zamanla arttırabilirim fiyatını 70 TL, çünkü hiçbir şey girdiğinde 70 TL'lik. En kötü bir hesapta 70 TL'lik eşya çıkar bundan sonra. Zamanında arttıracağım fiyatları, alacak olan varsa alsın. Yeniden videolar atmaya başlayacağım hesap boşaltma gibi. Sadece sonoyuncu hesapla Discord token çekiyor. Sıfır virüs tespit ediyor. İstediğin şeyin içine sıkıştırırsın onları falan hep anlatırım alacak arkadaşlara. Neyse hadi videoya geçin bakalım siz.
Şehrimin içinde koptu kıyamet. Gene olay var hani koş mu zapt et. Belki bir gün bize de doğacak o güneş. Ne olacak sonum, bana bir akıl ver. Amcalar rapime saz çalar, sireni az çalar. Ayan ablalar ele kalçalar. Bıyığı uzatmış kezbanım geli. Çok özlemişim ula ağzı bok kokuyor. Caddede podyumda ayan ablalar. Nike, Adidas, Puma sözde kızdır ha. Bıçağı var oğlum bizi vurmasınlar. Gül oğlum gül la, sakın çaktırma. Şu tipine bak lan uy babu dade. Allah'ım vermesin düşmanıma bile. Parlıyor fosforu şekiller Tayvan. Hele bir sarılışı var inan ki hayvan. Al bir duman sonra neşe bizimle. Köşede bekliyor lan o ayan abiler. Tipleri kesme go bakışlar fena. Evlat olsa sevilmez la bunlar. Sesimi duydular sireni yaktılar. Vala geliyorlar mıgo oradalar. Aha duydular yat yere yat yat. Oho gene mi amcalar? Atmalı koşbuna ayaklar durmasın. Paket olana şop ve kurtulana huzur. Başladı maraton arkada amcalar. Yakalayana gazoz burası bağcılar. Mugo maç yapak hadi bonzaisine. Kaybeden paketi alıp getirsin. 3 korner bir dumana ha patlayan. Kim tutar beni be bir topa vuramayan. Kimse sanmasın başıboşuz hani. Kimisi tekstilci kimisi torbacı. Çok paket olduk öğrendik yolları. Kim sorarsa mugo ekmek parası. Evçi tipçi zamane le babu edade. Dilu cigerim katiya vi derde dünyayı. Elçi heyi ve emane dine ve akıl nekele. Jindine mermer Nejin babu kıyamete. Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz. Bir kapak bir nefes sonra gülüyoruz. Vermalı çözmalı sarmalı yakmalı almalı dönmalı vurmalı bayıldı. Amacınız neşe, yapıştır keşe. Hayat felsefeniz oldu heyecane. Tribine bin mıgoyut hapı gün. Beni dinle ve gül, paket olma küçük. Ben yazdıkça deli dolu şehrimi. Çoğu sevdi bu rap denen o illeti. Benle güzel mıgo benle özel. Deli çöz bir fişek ya da sus da düşek. Kafamı kovalama, kendini oyalama. Bir o yana bir bu yana bir dumana bayılana yok sigara ve de bok sigara. Yaramaz bu sana çünkü boşsun aga. Farklı deli ben bu şehrimin dili. Yazdıkça tribi çoğu sevdi beni. Rap denince akla gelen bu kişi birçoğu insanın kahkaha sebebi. Sesimi duydular, sireni yaktılar. Valla geliyorlar, mugo oradalar. Aha duydular, yat yere yat yat. Oho gene mi amcalar? Evçi tipçi zamane le babu edade dilu cigerim katiya mi derde dünya.